Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle arkadaşlar Dünya İmparatorluğu 2027 serisine ikinci bölümüyle devam ediyorum. Savaş haberleri yok. Avrupa gelişmelerine bakalım. Diplomasi gelişmelerine bir şeyler yok. Yine hep diplomasi savaşları oluyor böyle. Ekonomi bayağı iyi bizim. Bütçe nasıl? Heh, doğru. Lan, teknoloji. Ordu bakım gelmiş. Asker ordusunun temel büyüklüğünü rezervelerin üstünde arttırır. Güzel bir şey yapmışlar. Askeri gücümüzü arttıralım. 1 milyon, dur tam olarak söyleyeyim. 1.189.210 askerimiz var. Mehmetçiklerimiz var. 40 balistik füze. Onun karşıda da antibalistik füze olarak 15 tane. Bir tane uçak gemimiz, 12 denizaltı, 25 gemi, 320 uçak, 108 helikopter, 3641 top, 3513 tank, 25.140 da zırhlı aracımız var. Yani bunlar baya güzel demek. Şimdi de diplomasi Asya. Dur önce bakalım hangi ülke sınırımız var. Ürdün. Ürdün. Bakalım. Nerede Ürdün? Müttefikler yok Ürdün. Güzelmiş.
Alacağız Ürdün'ü. Buradan savaş ilan et. Askerlerin %75'ini gönderelim Ürdün'e. Gitsin. Biz de şuradan tur atlayalım. Ürdün'ü aldıktan sonra diplomasi geliştir, teknoloji geliştireceğiz, bilim. Çok önemli bilim. Her şey ucuz oluyor. Asker gönderme yok. Karşılıklı bombalaşıyor. Güzel ya. Neredeyse 79 katı. Şöyle aldık gidelim. Bilim 17 oldu. Ama fullleyeceğiz. 99 yapacağız. Ondan sonra teknoloji bizden sorulur. Ah, haberler baktık mı hatırlamıyorum. Unutuyorduk. Bu haberler değil. Aynen bu. Yok ya, hemen geçelim. Tur atla. Ürdün'ü alalım. Ondan sonra bilime geçelim. Güzel azalmaya başlıyor gücü. Bilim şöyle yapacağım. Hızlı almamız için askeri hedefleri bombala yapacağım Ürdün'e. Hızlı hızlı fethedelim.
Güzel, Ürdün'ü fethettik. Diplomasi bakın. Bizde düşüren olmamış. Evet arkadaşlar, videoyu durduracağım. Çünkü turu atla yapacağım. Bilim yatıracağım ondan sonra. Birkaç kere tekrarlayacağım için sıkılmamanız için duracağım. Evet arkadaşlar, bilimi 22. seviyeye kadar yükselttim. Çin Hindistan'ı Çin Hindistan savaşları başlamış oldu. Böyle ilişki düşüren göremedim. Teknoloji göstereyim şöyle bilim. Ne kadar istiyor? 29 bin milyon istiyor. Yani 29 milyar istiyor. Yani 30 milyar. O civarlar bir şeyler işte. Asker aldım. Sonra buraya gelip da top aldım, pardon. Pardon arkadaşlar. Önce top aldım, sonra Altay savaş tankı. Şimdi ülke bulacağız. Şuradan seçelim. Sınırlarımız şuradan bakalım. Ermenistan, Rusya müttefiki. Azerbaycan olmaz. Azerbaycan kardeşimizdir. Savaş çıkmadığı Ermenistan'a Azerbaycan'a savaş açılmadığı sürece ben de saldırmam. Çünkü başka ülkelere gitmesini istemem. Bizzat kendim almalıyım. Kıbrıs, Yunanistan, İran, İsrail, Amerika'nındır. Kuveyt, Filistin. Filistin'i ve İsrail zulmünden kurtaralım. Romanya güçlü ülke, Rusya da öyle, Suudi Arabistan öyle. Sırbistan, bir de Sırbistan, Filistin, Kuveyt.
Avrupa'dan Sırbistan'a bakalım. Rusya. Filistin. Asya. Filistin, Filistin. Neredesin? Filistin saldırın. Aynı anda farklı ülkelere mi saldırsam? Bir şey düşünsem mi? Kim bakacaktık? Kuveyt. Nerede o? Kuveyt. Kuveyt, Kuveyt. Kuveyt. Katar'la müttefikmişiz. Kuveyt müttefik yok. Kuveyt, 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 Kuveyt. Yok. Rusya. Askerlerin %25'ini Filistin gönder. Öbür %25'ini de Kuveyt.
Turu geçiyorum. İkisini birden alırsak mükemmel olur. Keşke bombalasa mıydım? Yok ya. Şimdi jetlerimi riske atmayayım. Vay vay. Bombalamış he. Sen bittin. Benim ülkemi nasıl bombalayabilirsin sen? Bir şey mi yapsam ki? Çok para götürmüyor. Bir denesem. Şuraya azıcık şu kadar vereyim. Şöyle 15 yapalım. Hedef ülke. Neydi? Kuveyt. K burada. Kuveyt. K'lar karışmış. Kuveyt. Plus. Heh. İstek gönder. Evet. 52 muhteşem. Kazandık. Jetlerimi riske atmayacaktım. Ama bunu Kuveyt istedi. Kaşındı. Biz de kaşınanlara kaşırız. Onu da Filistin'de alırsak ikisini. Kuveyt gitti. 4 tane vatandaşımız ölmüş, vefat etmiş.
Yunanistan ilişkileri yükseltmeye karar vermiş. Bombalayacağım. Askeri hedefleri bombala Filistin. Bir şey kalmamış zaten. Benim de jetim gitmiş. Güzel. Başarılıyız oyunda. Filistin hala direniyor. Filipinler, Rusya. Turu atlayalım. Alırsak bir sonraki bölüme geçeceğiz. Filistin. Filistin hala direniyor. Filipinler'de öyle İtalya Rusya'ya karşı savaş açmış direniyor. Biz de artık bombalamak Filistin. Askeri kalmamış.
Ajan haberlerindeki ajan etkinlikleri. Bakalım kimmiş. Askeri üsleri. Güzel ülkem başarılı. Seri bayağı uzun sürecek gibi. 200 civarı ülke var. Şükür aldık Filistin. Filipinler gidiyor. Avrupa bakalım. Bilime yatıralım. Teknoloji. Bayağı pahalı olmaya başladı. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Avrupa İmparatorluğu serisi çekmiştim. O yüzden aklımda Avrupa İmparatorluğu serisi kalmış. Pardon. Bugün Dünya İmparatorluğu serisinin ikinci bölümü videosunu sizlerle oynadık arkadaşlar. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.